Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Microsoft Excel'de tarihleri ardışık nasıl doldurabileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben burada A sütununu seçtim ve tarih olarak biçimlendirdim. Ve şimdi bu sütunumuzda alt alta tarihleri sıralayabilmemiz için ben bu sütunu tamamen seçiyorum ve şu yukarıdaki menü seçeneklerinden girişe gelerek doldur menüsünü seçiyoruz burada gördüğünüz gibi. Açıyoruz bunu ve seri olarak seçeceğiz. Seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada tarih olarak seçili otomatik ve günü seçeceğiz. Eğer ki biz burada iş gününü seçersek bakalım ne olacak. Adım değeri 1 olsun. Yani bir bir gün gitsin. Ardışık günler olsun. Ve son değerimiz ne olsun? 30 Temmuz 2023 olsun. Tamama basalım. Tamama bastıktan sonra gördüğünüz gibi burada bize tarihleri girdi. Fakat burada bir acayiplik var. Ben 30 Temmuz dememe karşın 28 Temmuz'a kadar doldurdu. Niye bunu yaptı? Çünkü biz burada dedik ki bize iş günlerimizi doldur. Şimdi ben buradan sütunu biçimlendireyim. Biçimlendireyim diyeyim ve burada günleri göstersin bize. Bakalım ne oldu? Biraz genişleteyim. Ve gördüğünüz gibi haftanın çalışma günlerini bize listeliyor. Yani cumartesi pazar hariç olan günleri listeliyor. Şimdi isterseniz bir daha yapalım bunu. Geri geleyim. Geri geldim. Tekrar geri geldim. Ve buradan yine girişten sağ tarafta doldura geliyorum. Seriyi seçiyoruz her zaman gibi. Bu sefer iki gün, iki gün atlasın. İş gününü değil de günü bırakacağım ve herhangi bir değer koymayacağım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi artık günleri 2-2 atlıyor. Ve cumartesi pazar da dahil buna tabii ki. Çünkü ben çalışma günleri koymadığım için. En aşağıya gidersek bakalım hangi güne kadar yaptı. Gidiyoruz en sona kadar. 26 Nisan 7765 senesine kadar bize her günü iki gün atlayarak listelemiş bulunmaktadır bize. Tekrar geri geleyim. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.